Evet, girdiğim rünü merak edenler için bunları girdim. Bu ölümcül tempo değil de saldırıya devam da olabilir ya. O da olabilir. Ben son saniyelerde çok seri bir şekilde girdim. O yüzden tam emin olmadan girdim. Kondisyon ve tahrip arkadaşlar. Bu girdiğiniz bakın toplam verdiği hasar 1114, 1144. Kuleye veriyor zaten tahrip. Kuleyi çok hızlı bir şekilde eritiyorsunuz. Kim ne kadar vurmuş diye sorarsanız grafikler işte en çok Rengar vurmuş, sonra Lux, ben ama diğer Wukong. Evet, bizim ADC ile onların ADC'sini görüyorsunuz. Draven her türlü iyiydi. Hepinize merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün Jungle'da Lee Sin, ne Lee Sin ya? <laughs> Lee Sin nereden çıktı abi? Xin Zhao oynuyorum. Bu video ayrı da gelebilir, birleşik de gelebilir. O videonun uzunluğuna göre. Bundan önce bir video atacağım. Onun uzunluğuna göre birleşik de gelebilir, aynı da gelebilir. Ben ayrıymış gibi devam ediyorum. Kanala da giriş yaptım. Xin Zhao'ya girdiğim kabiliyetleri bu videoya giriş yapmadan önce ya da en sonunda videonun göreceksiniz. Bunu bu şekilde girmemin nedeni de oyun sonunda ya da oyun içerisinde size açıklayacağım. Red'den başlıyoruz. Yani geç Red'den başlıyoruz diye bir şey yok. Blue'dan da başlayabilirsiniz. İlk olarak E'yi açıyorum çünkü bana saldırı hızı veriyor ve çok katkıda bulunuyor bu. Bu şekilde Red'i alıyoruz. Red'i ben alıyorum, yani siz almayabilirsiniz. Red'den başlıyorum. Kurtları alıyorum ve mavi alıp karşı jungle'a baskına gidiyorum. Evet, görüyorsunuz. Ben zaten Pantheon'dan jungle'ı hızlı döneceğim. Daha hızlı döneceğim. Çok belliydi. Burada E'yi atınca bana geldi. Ben panik yaptım ve beni gördü burada. Ve ben alamadım onun şeyini, redini, ama ona rağmen öldürdüm. Bu arada ilk başta E'yi biraz beklettim. Çünkü stun atıp kaçar diye düşündüm. Atmadı. E'yi sonra attım ve bu şekilde arkadaş heba ettik. Ben W fullüyorum, sonra E fullüyorum. Bu da size ek bir bilgi. Xin Zhao öyle her zaman abi karşı jungle'ı basın. Karşınızda kim olursa olsun karşı jungle'ı basın. Çünkü Xin Zhao güçlü karakter abi. Ve her şeyi alabiliyorsunuz yani. İtemlerde gözüküyor.
Bu arada çok güzel bir baskın geldi Rengar'a ve güzel bir kill. <laughs> Ve bir işimiz çok iyiydi. Evet, görüyorsunuz. <laughs> Bir. BC duran adamı bile çekemiyordu. Bunu da göstereceğim zaten. Biraz ileri saralım. Evet, burada Rengar benden gank istedi. Gank isteyen yere gidin. Çünkü gitmezseniz size küfür ediyorlar. Bir şey yapıyorlar. Gidin yani. Burada adam totem atmaya geldi. Çok güzel geldi. Bakın son saatesini gördünüz. Bıraktım. Son sıçratmayı adama attım. Ve kili saldım. Kili salın yani. Sonra da tahsilatınızı yapın bu şekilde. Acımayın, alın abi. Alın 3-4 tane alın. Tahsilatınızı yapın. O kadar yol parası. Yol parası olarak yani oradan oraya yürüdüm abi ben sonuçta. Sana gank'e geldim. Bu arada e, Pantheon'un mavisi çıkacak. Ve Pantheon mavi olmadan biraz sıkıntı olabilir kendisi için. Pantheon gerçekten manayı çok harcayan bir hero. Totemimi attım. Pantheon gelirse göreyim diye ve başladım, Rengar'ı da çağırdım bu arada. Çünkü birinin geleceğini kesin biliyorum. Rengar burada sahtesini atlayınca öldü ve ben burada Rengar'ı biraz sattım mavi için. Yani mavi için herkes babamı bile tanımam açıkçası. Burada Rengar'ın da dönüp gelmesi çok kötü. Rengar'ın tutuştur bıraktığını görerek vurmadım ve Rengar'a bıraktım burada kill'i. Yani jungle bunu gerektirir aslında. Kill salın ama dediğim gibi tahsilatınızı yapın sonrasında. Alın oradan e, minyonların birkaçını. Bir de adamlar 4 kişi oynadı. Syndra AFK kaldı. Bu kötü oldu. Ama hasbelkader biz kazandık. Ürünleri oyunun başında da sonra da görebilirsiniz. Hangisini bilmiyorum ama niye bu ürün gördüm görüyorsunuz arkadaşlar. Kuleye acayip hasar veriyorsun ya. Kuleye acayip hasar veriyorsun bu ürünlerle. Tek başına bir kuleyi 3 saniyede 4 saniyede çok rahat eritebiliyorsun.
Bu Draven'da bekliyorum demişti. O da abonelerimden biri sağ olsun. Draven çok güzel oynadı. Bizim işin, yani bizim botta hiçbir şey yoktu. Bizim oyun uzadı bile hatta. Uzamasının tek sebebi de botumuz bizim kötüydü. Yani bir işe yaramıyorlardı. Öyle oynuyorlardı. Draven çok iyi oynadı. Eğer adamlar 5 kişi olsaydı ve Syndra iyi oynasaydı kazanabilirlerdi. Ama Syndra kötü oynasaydı kazanabileceklerini sanmıyorum. Draven'a da yani geçmiş olsun. <laughs> Kardeşim yani. Yani bu arada BC bravo. BC efsaneydi. Duran adamı bile çekemiyordu. O kadar. Bu şekilde 4 kişi olunca tabii ki de oyunu kazandık. Bakın kuleye nasıl seri alacağım abi bak. Tek vuruş ya kuleye. Gerçi onu Jhin vurdu da. Bunu bitirme ihtimaliniz yoksa yani 5 oyuncunun 5'i de yaşıyorsa, bu arada kuleye nasıl vuruyorum? Bakın son vuruş 430 vurdu gördünüz. Yani bitirme ihtimaliniz varsa oradan gidin. Eğer oyunu bitirme ihtimaliniz yoksa hiç çaba harcamayın. Abi sola ya da bottan alın kulenizi. Al, bu arada BC'den yine muhteşem bir Q geldi. Yani kule alma ihtimaliniz varsa alın abi kulenizi. Hiç uğraşmayın ya. Kulenizi alın ya. Şey, inhibitörünüzü alın, kulenizi alın ya. Bu arada hemen kuleyi erittik. BC'nin gördünüz değil mi abi? Tekrar izletmek istiyorum. Tekrar, tekrar, tekrar. Tekrar abi, tekrar. Bak, BC'ye bakın. Birazcık ileri. Neyse buradan başlayalım. BC'ye odaklıyorum arkadaşlar. Blitzcrank. Bak şimdi. Oyunda laf atıyordu bir de arkadaşlar. Bak duruyor, görüyor musun? Stun yedi. Pantheon çekemedi. BC kardeşim, video izliyorsan seni tebrik ediyorum buradan. Bu oyunu da bu şekilde kazandık. 4 kişilerdi. Bu şanssızlık oldu. Syndra'yı tabii ki oyun sonu reportladık. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Rengar ve Draven'a da buradan selam olsun. Takip ediyorlar beni. Çok teşekkür ediyorum arkadaşlar ikinize de. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Umarım videoyu beğenmişsinizdir.